Sünnette selam nasıl verilir?
Ne bileyim abi.
Kısa. Bizim imamlar nasıl selam verir? Esselamu aleyküm.
Ila mina jiza viza planta. Titkati ujara rizita. Ti vimi risvita.
Hadi biri mal. Hadi ikisi de mal. La oğlum üçünüz de mi malsınız lan?
Pusu kurmuşlar. Dikkatli ol.
İçinde biten gonca güle
I'm sorry, sorry. Psych. I'm the.
IQ'm neredesin? Nerede benim aklım? Nerede benim aklım? Nerede aklım?
I'll be done, just sing this song. So wrap me in plastic and make me shine. We can make a dollhouse, follow your design. Let's build a dog out of sticks and twine. I can call you master, you can call me mine.
İçiyorum bu gece, gözümden geçtin yine. Bulutlarım ağladı sensizliğe. Nerede ve kiminlesin, bilmem ne hallerdesin. Pişman olur da bir gün sen gelirsin. Artık affetme. İçiyorum bu gece, gözümden geçtin yine. Bulutlarım Ağladı sensizliğe. Nerede ve kiminlesin, bilmem ne hallerdesin. Pişman olur da bir gün sen gelirsin, artık affetmem.
Çok güzelim be. Anasını satayım.
Güzel kız.
Ay bana mı dedi ya?
Yok anana dedim, geri zekalı seni.
Seni takmıyorum.
Peki.
Ben bunu ana bacı gitmez miyim abi? Abi, abi, abi.
Hey man, where the fuck is Mario Judah?
I'm a big dog. Bienvenidos a la cripta.
Turbo time! Max to the max! Turbo time! Yes, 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 yes! Turbo time! Free energy! Turbo time! Crashing! Crashing!
Вернись ко мне, ты моя Лали, Лали, ты же моя Лали, Лали.
Production.
My name is Thomas Shelby, and today I'm going to kill a man.
Brawl Stars'ta karşıma bot gelmiştir.
Bana mı denk geldiniz?
Amına koyayım lan!
Pain. Almighty puss.
I got broads in Atlanta. To the in the family.
Bir zaman sarısı bir duman karası, anladım ama zor oldu anlaması. Artık eski hayatıma dönüşüm yok. Ben temiz olsam da sen Ankara.
Arkamdan sıkanlara bir mesaj göndermek istiyorum. Vurursunuz eyvallah da ölmezsem sıkıntı. Hadi bakayım.
Kırılan kalp görüyorsunuz ki hiçbir zaman eskisi gibi olmaz arkadaşlar. Tamam mı? O yüzden insanların kalbini kırmayın.
I was all alone on my own, it's okay though. Do you really love me? Do you really trust me? I was down bad, feeling sad, feeling sorry. Now you really gone and I can't get you to call me.
Sevgili yaptım.
Vay, kaç takipçisi var?
10K.
Kaç kişiyi takip ediyor?
10.
Senin fotoğraflarını beğeniyor mu?
Hepsini.
Başka kızın fotoğrafını beğeniyor mu?
Asla.
Yere git lan, öyle adam mı var?
Arkadaşlar, gerçek bir drift görmek istiyor musunuz?
Yan yan virajda koptu kayışlar, göz kamaştırıyor bizim tofaşlar. Canım farımda keskin bakışlar, sıkıntı yok emmi sen hiç karış.
Lan.